Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fotomaç Fenerbahçe sayfasında şampiyonluk mesajı şeklinde ana başlık atmış ve aynı zamanda soyunma odasından hocanın görüntüsünü paylaşmış okuyucularıyla. Jesus tavırları ve Türkçe sözleriyle ilk günden heyecanlandırdı. Detaylara bakalım. Yine hocanın 16 kupa ve 2 final şeklinde de Avrupa Ligi'nde, özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde iki kez final oynadı, kazanamadı ama finale kadar takımı getirmesi özellikle çok gündeme gelmişti. Portekiz Hoca dün stadı gezdi. Ali Koç'a hazır mısınız dedi. Müzede kupayı gösterip taraftarlara şampiyonluk mesajı verdi demiş ve KAP'a bildirilmesiyle birlikte artık yavaş yavaş imzalarında bugün itibariyle atılması bekleniyor. Resmi açıklama gelecek gibi görünüyor. Listede 8 oyuncu başlığını üst başlık olarak kullanmış gazete. Portekiz basını Jesus'un transfer etmek isteyebileceği oyuncuları yazdı. Pakette Carvalho, Seferovic, Franco ve Carlos gibi isimler var. Detaylarda da şöyle baktığımız zaman yazılan listede Estoril'den Franco, Benfica'dan Seferovic, yine Betis'ten Carvalho ismi zaten sürekli yazılıyor. Aynı zamanda Estoril'den yine santrafor mevkiinde oynayan Joao Carlos, aynı zamanda Flamengo'da oynayan iki oyuncu Bruno Henrique ve Arao gibi isimler de yine hoca ile beraber anılan isimler. İslam Slimani de daha önce yine Fenerbahçe forması giymişti. Sporting'den de hocanın oyuncusu, aynı zamanda öğrencisi. Bakalım yine Fenerbahçelilere tanıdığı bir isim yine Sarı lacivertli formayı giyecek mi, hep beraber göreceğiz. İddialar da var. Sörloth'tan sinyal başlığını kullanmış gazete. Türkiye fantastik bir futbol ülkesi, maç günlerini hala özlüyorum diyen Norveçli istendiği bir takıma gitmek istediğini söyleyip adeta Fener'i işaret etti.
Jorge Jesus'un istediği forvet belli oldu. Fenerbahçe, Portekizli dünyaca ünlü teknik direktör Jorge Jesus'u uzun süren pazarlık sonrası İstanbul'a getirdi. Sarı lacivertliler, gece saatlerinde İstanbul'a getirdiği Jorge Jesus'u ayağının tozuyla gezdirmeye başladı. Öte yandan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve ekibiyle, Jesus, iki yardımcısı, oğlu ve avukatı Kalamış'ta uzun süren toplantı gerçekleştirdi. Fenerbahçe, futbolun anahtarını Jorge Jesus'a vermeye hazırlanırken, transfer için de görüşülmeye başlandı. Sarı lacivertlilerin yeni hocasının, forvet konusunda takımın sıkıntı yaşadığını dile getirmesiyle beraber, öneride bulunduğu golcülerin ismi de ortaya çıkmaya başladı.
Jorge Jesus, Ali Koç ile yaptığı ilk görüşmelerde, forvet hattına eski öğrencisi Seferovic'i istemişti. Fenerbahçeli yetkililer, yıldız golcü için nabız yoklamaya başlarken, Benfica'dan geri dönüş geldi. Portekiz temsilcisi, Fenerbahçe'den 10 milyon euro bonservis talep etti ve görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Bununla beraber Jesus, yeni bir isim daha önerdi. Jorge Jesus, Seferovic'in ardından Ukrayna'nın önemli golcülerinden biri için görüşün talimatı verdi. Portekizli teknik adam, Benfica'dan eski öğrencisi Roman Yaremchuk'u Fenerbahçeli kurmaylara önerdi. Jorge Jesus, Roman Yaremchuk'u Gent'ten Benfica'ya transferini sağlamıştı. 2 sezon önce Yaremchuk, Gent formasıyla 43 maça çıkarken, 23 gol 8 asist üreterek dikkatleri üzerine çekmişti. Yaremchuk, Temmuz 2021'de Gent'ten 17 milyon euro bedelle Benfica'nın yolunu tutmuştu. Ukraynalı Yıldız, bu sezon toplamda 43 müsabakada forma giydi ve 9 gol 6 asist üretti. Yaremchuk, Ukrayna milli takımı ile de 37 maçta rol alırken 13 golü rakip filelere gönderdi. Bununla beraber Roman Yaremchuk, geçtiğimiz günlerde açıklamalarda bulundu. Ukraynalı Yıldız, Jorge Jesus hakkında övgü dolu sözler kullanırken, şu ifadelere yer verdi: Antrenman metodu çok farklı, her şey farklı hazırlanıyor, oyunu düşünerek kurguluyor, Jesus'un yaptığı şey gerçekten profesyonelce. O işini çok iyi yapıyor, daha önce deneyimlediğim tüm antrenman metodlarından farklı bir şekilde çalışıyor, Jorge Jesus'un neden bu kadar çok kupaya sahip olduğunu anlayabiliyorum. O ilginç bir insan ve beraber geçirdiğimiz zamanlar harikaydı, dedi. Fenerbahçe transfere hızlı başladı. Süper Lig'in iki yıldızıyla anlaştı. Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç, önceki gün Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen'i arayıp 25 yaşındaki ön libero Amir Hadzi Ahmetoviç ve 27 yaşındaki stoper Abdülkerim Bardakçı'yı istediklerini söyledi. İki futbolcu için toplam 11 milyon euro bonservis talep eden Konyaspor'un, Fenerbahçe'nin iki oyuncuyu birden alacak olması nedeniyle indirim yapacağı öğrenildi. Oyuncularla anlaşmanın sağlandığı, Konyaspor'la bonservis pazarlıklarının sürdüğü aktarıldı. Bu iki transfer için Kim Mini'nin satışının beklendiği ifade edildi. Beşiktaş ve Trabzonspor'un da talip olduğu oyuncuların Fenerbahçe'yi tercih ettiği kaydedildi. Abdülkerim, Kim'in muhtemel ayrılığı sonrası stoper rotasyonunda Szalai ile rekabete girecek. Amir ise Jesus'un savunmanın önüne konuşlandıracağı pasör olacak. Transferin durumu ilerleyen günlerde netlik kazanacak. Fenerbahçe'den bedava sağ bek bombası. Eksik bölgeleri belirleyen Jesus, yönetimden transferleri mümkün olan en kısa sürede bitirilmesini talep etti. Bu amaç doğrultusunda girişimlerini sürdüren Sarı Lacivertlilerde sağ bek mevkisi için gündeme sürpriz bir isim geldi.
Çapraz bağları kopan ve ameliyat olan Nazım Sangare'nin ne şekilde döneceği belirsizliğini koruyor. Osayi Samuel'e alternatif bir isim arayan yönetim, rotasını İngiltere'ye çevirdi. İngiliz kaynaklar, Fulham ile sözleşmesi biten Cyrus Christie için Swansea ile birlikte Fenerbahçe'nin de bir seçenek olduğunu yazdı. İrlandalı futbolcunun bonservisini eline alacak olması, transferde fırsat olarak görülüyor. 29 yaşındaki sağ bek Championship'te bu sezon kiralık oynadığı Swansea formasıyla 22 maçta 3 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Şimdiye kadar birçok İngiliz kulübünde forma giyen Christie, kariyerinde adadan çıkmadı. 29 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 1,2 milyon euro olarak gösteriliyor. İrlanda milli takımında 29 maçta boy gösteren Christie, 2 gollük katkı verdi. Fenerbahçe'de Arda Güler değerini katladı. Dünyada ilk sırada. Transfermarkt, Süper Lig'de sezonun sona ermesinin ardından futbolcuların piyasa değerlerinde güncellemelere imza attı. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler listeye damga vurdu. 17 yaşındaki orta saha dünyada ilk sıraya yükseldi. Fenerbahçe taraftarlarının sevgilisi haline gelen Arda Güler, Süper Lig'de güncel piyasa değeri en fazla yükselen isim oldu. 17 yaşındaki oyuncunun piyasa değeri 3 milyon 800 bin euro artarak 6 milyon euroya yükseldi. Fenerbahçe'nin genç futbolcusu Arda Güler, 2005 doğumlu futbolcular arasında güncel piyasa değeri en yüksek isim oldu. Genç oyuncuyu 4 milyon euro ile Noah Mbamba ve Roger Fernandes ikilisi takip etti.